Düğün Çiçeği Raninculus ficaria. Düğün çiçeği çayırlık ve sulak alanlarda yetişen sarı renkli çiçekleri ve toprak altında yumrusu olan bir bitkidir. Doğada yabani olarak yetişir ve bulunduğu alanı hızlıca kaplar. Kısa süre içerisinde çayırlık alanları sarı renkli çiçekleriyle kaplar. Yumrusu salep yumrusuna benzediği için yalancı salep olarak da adlandırılır. Düğün çiçeğinin kullanılan kısmı sadece toprak altında oluşturduğu yumrusudur ve bu yumru da haricen kullanılmaktadır. Kökünden yapılan merhem basura karşı faydalı olduğu bilinmekte. Kavak merhemiyle birlikte basura çok etkili olduğu da kanıtlanmıştır. Çok zehirli bir yapısı olan bitkinin yaprak ve çiçekleri asla tüketilmemelidir. Yine bu bitkiden yapılan çay herhangi bir şekilde içilmez ve dahilen de kullanılmaz. Düğün çiçeğinin yumrusunu kullanırken bile oldukça dikkatli olunması gerekir.